Yazmakla ilgili bana gönderdiğiniz tüm sorulara cevap olması ümidiyle çektiğimiz bu YouTube kanalı değil, YouTube videoları serüvenimizin 6. videosuyla karşınızdayız. Bundan önce neler çektiniz, neler konuştunuz, neler anlattınız diye merak ediyorsanız daha önceki videolarıma bakabilirsiniz. Biraz biraz her şeyden başladık. Nerede yazıyoruz, neyle yazabiliriz, nasıl yazıyoruz, günün saati hangi saatlerinde yazıyoruz gibi bilgilerden sonra bugünkü 6. videomuzu aslında biraz daha genel, geniş bir noktaya değinmeye çalışacağım. Bu da aslında ben nasıl yazmaya başladım, konu nasıl buralara geldi ve size verebileceğim ufak birkaç tane de naçizane tavsiyem olacak. Her şeyden önce yine hatırlatmak isterim ki hem daha önceki videolarım hem bundan sonraki videolarım aslında tamamen kendi yolculuğumdaki öğrendiğim şeylerden müteşekkil. Dolayısıyla sizin de fikirlerinizi, sizin bildiklerinizi veya yorumlarınızı, sorularınızı, her türlü bilgiyi bu videoların altındaki yorumlara bırakabilirsiniz. Birazcık bugünkü videoda da birazcık aslında kendi yazma serüvenimden, yolculuğumdan en birinci noktadan bugünlere nasıl geldiğe çok kısa bir özet geçmek istiyorum ve yine bana çok sorulan hani tavsiye ya da fikir önerileri de birazcık ucundan dokunmaya çalışacağım. Sonraki videolar zaten devam ediyor olacak. Bu kadar sıkıcı olmamasını umut ediyorum bu videonun, böyle herkesi kaçıracak kadar. Aslında benim yazma serüvenim diyeceğim ya da bütün bu hikaye nasıl başladı? O kadar eski ki inanın ben de hatırlamıyorum. İlkokuldan önce ben yazıp okumaya aslında başlamışım bir şekilde. Tabii bunda annemin de emeği çok büyük. Bunu daha önce Instagram'dan da belki görmüş olanlar vardır. İtalyancadan kitap çeviriyor annem yıllardır ve ben hep aslında kitap okunan, hep bir kitabın açık olduğu, hep bir şeylerin yazıldığı bir evde büyüdüğüm için aslında benim için yazmak, okumak çok hani su içmek gibi bir şeydi yani. Herkes hep böyle yapıyor zannediyordum. Dolayısıyla ilkokula başlamadan önce ben bir şekilde annemin de tabii ki destekleri ve yardımlarıyla okuyup yazıyordum. O anaokul döneminde sıklıkla anlattığım bir hikaye de vardır. İşte 2 tane roman yazdım diye. Bu da çok hep anlatılır çünkü hep komik gelir insan yani hepimize. 2 tane roman yazmışım. Roman tabii ki birer tane hani şu kadar sayfadan müteşekkil. İsmi roman. Bir tanesinin ismi İş Adamları. Ki ben size bugün anlatabilirim bile orada ne yazdığımı çok iyi hatırlıyorum. İkincisi de 4 yaşında bir çocuğun yazabileceği bir kitap ismi olarak Bu Yaşam Böyle Mi Geçecek? <laughs> 38 yaşındayım, hala aynı soruyu soruyorum. Onun için bence çok mantıklı başlamışım yola yani.
Çabuk ayılmışsın konuya.
Evet, 4 yaşında ben anlamışım bu yaşam böyle mi geçecek? Yani böyle geçiyor gördüğünüz gibi yaşam.
Bu yaşam böyle mi geçecek?
<laughs> Yaşam <laughs> hala bu şekilde geçiyor yani.
Sürekli süt mü içeceğim ben diye.
Neyse, bu kısa roman denemelerimden sonra Aslında dediğim gibi ben hep kendim bildim bileli yazı yazıyorum. Sürekli yazı yazıyorum. Bunu herkesin böyle yaptığını zannediyorum. Günlük hiçbir zaman tutamadım. Baktığınız zaman hala günlük tutamıyorum. Ama o gün olanları bir şekilde hep yazıyorum. Yani bugün şu oldu, şu oldu değil ama o gün olanları işte hikayeleştiriyorum. Benim böyle kendi kendime hikaye yazarken annemin beni ağlarken falan bulduğu zamanlar olmuştur. Çünkü öyle içine girip böyle bir şeyler yazıyorum. Bütün ortaokulda, lise hayatım böyle geçti. Tabii ondan sonra lisede biraz daha böyle gönül yayları gevşeyince daha farklı yazılar başladı. Böyle bir şiir okumalar, o romantik akımın içine düşmeler, şiir yazmaya denemek ki iyi ki çok kısa denedim onu. Çok başarısızdım şiir konusunda. Okumakta çok iyiyim. Hala da şiir okumayı çok severim. Ama şiir yazmakta hep çok kötü oldum ve o işi lisede bıraktım diyelim.
Peki hiç lisedeyken bir erkeğe böyle hoşlandığın birisine mektup ya da şiir yazıp verdin mi?
Lisede ben o konuda çok geriden geliyordum maalesef.
Lisede pek erkeklerle münasebetiniz olmadı yani.
<laughs> Hiç olmadı. Hiç olmadı.
Hmm.
Bak şimdi konuyu nereye <laughs> getirdin konsantrasyonda. Ama yok, hep hakikaten haldır huldur, hep böyle bir görevmiş gibi ama görev gibi değil, hani ya onu yapmam lazımmış gibi yazdım. Sürekli yazdım. İşte üniversite vesaire derken sonrasında daha önceki videolarda da işte ufak ufak bahsettiğim bu roman hikayesi ortaya çıktı ve ben bir roman yazdım. Bu roman hiç basılmadı. Hatta şimdi editörüm sevgili Handan o romanı bir daha bir baksak mı acaba, bassak mı bile dedi bu geçtiğimiz aylarda ama bu sefer de ben hiç yanaşmıyorum. Çünkü o çok başka bir hikaye, bilmiyorum. Belki ileride bir gün ama o kenarda duruyor. Ama aslında benim en ciddi ve en başı sonu olan ve bir proje olarak ortaya koyabildiğim ilk şey o yazdığım roman oldu. Ama aslında benim Sakin ve Yakın'la başlayan ve aslında hepimizin birbirimizi tanımamıza sebep olan bu yazma süreci hiç aklımda olmayan bir şekilde Instagram'da ben, bilenler vardır, çiçekçiydim zaten, hala bu sene kadar çiçekçiydim. Çiçek fotoğraflarının altına yazdığım bu kısa yazılarla başladı. Ve sonra fark ettim ki aslında insanlar çiçeklere değil yazılara geliyorlar, benim Instagram'ımı takip ediyorlar daha doğrusu. Yazdığım yazılar böyle elden ele dolaşmaya başladı. İşte yazdığın yazıları çok seviyoruz. Halbuki ben orada çiçek görünsün istiyorum. Çiçek çok üçüncü planda kalıyor. Sonra sonra ben de üzerine düşmeye başladım. Baktım ki hani seviliyor. Ben de daha çok özen göstermeye başladım yazdıklarıma. Sonrasında da biraz önce bahsettiğim sevgili editörüm Handan bir şekilde beni bulup dedi ki bizim bu kitap yazıları kitap yapmamız lazım. Ama ben o zamana kadar bu konuda o kadar özgüvensiz ve o kadar kendime uzak görüyorum ki bu hikayeyi, bir yazar olmak fikrini. Önce tamamen reddettim. Yani dedim ki kim ne yapsın? Bu zaten bence çoğumuzun bir sürü alanda, bir sürü anlamda bir kendimize söylediğimiz kötü cümlelerden biri. Kim ne yapsın bunu? Ben gerçekten böyle yaklaştım bu konuya. Handan dedim ki ben hiç kimseyim. Yani benim hayatla ilgili düşündüğüm şeyleri insanlar ne yapsın ki? Hani ünlü olurum da işte Tarkan bu konu hakkında ne düşünüyormuş? Daha o kadar okey. Ama yani benim fikrimi kim ne yapsın?
Neyse, Handan sağ olsun beni çok uğraştı benimle. Sonra dedi ki yok, biz bu yazıları çıkaracağız. Uzun lafın kısası ben 8-9 ay sonucunda sevgili ilk kızım Sakin ortaya çıktı.
Instagram yazılarını yine bir elden geçirmiştin değil mi ondan sonra?
Instagram yazılarının çok azı zaten Sakin'e kondu.
Ha, evet.
Hepsini baştan yazdım ben. 3-4 tanesini böyle çok kısaları olduğu gibi koyduk. Diğerlerinin hepsini ben başta. Çünkü onu dedim zaten insanlar Instagram'a girer okur. Ya niye biz bunu kitap yapıyoruz? Hiç olmayacak bakış açıları. Kendimize daha çok güvenmemiz lazım arkadaşlar böyle konularda. Netekim Sakin'den sonra devamı tabii ki istendi. Bir de Yakın'ı yazdım. Yakın da aynı şekilde bir sene arayla çıktı. İşte bu Haziran ayında da Yakın'ın bir senesi dolacak ve bu Haziran ayında da umarım serinin sonuncu ve üçüncü kitabı geliyor olacak. İsmini ben de bilmiyorum şu anda. Ama biraz daha içerik olarak farklı olacak. Hatta siz bu videoyu izlediğinizde belki zaten çıkmış olacak tabii. Bütün bu süreçten geçtikten sonra aslında bir de dediğim gibi yani bilmeyerek ve istemeyerek bütün hayatımı yazı yazarak bir yandan da geçiren bir insan olarak bana tabii ki sıklıkla öneriler, tavsiyeler, nasıl yani yazmak için ne yapmak gerekir, nasıl egzersizler, nasıl bir rutin vesaire gibi sorular geliyor. Rutin konusuna zaten değinmiştik bundan bir önceki videoda. Oraya gelebilirsiniz. Egzersizlere de bundan bir sonraki videoda değineceğiz. Oranı da bekleyebilirsiniz. Fakat tam arada aslında bu ikisinin de detayına girmeden önce en genel ve en söylemem gereken şeyleri söyleyeceğim şu önümüzdeki birkaç dakikada. İyi yazmak için ne yapmak gerekiyor? Çok iyi okumak gerekiyor. Bence bu en en önemli konu. Yani kitaplar, defterler, aplikasyonlar, uygulamalar, notlar, her şey bir kenara. Siz iyi bir okuyucu olmadığınız sürece, tamamen naçizane fikrim, çok iyi bir yazar da olmamız mümkün değil. O yüzden okumak işin birinci adımı. Biz çok şanslıyız ki Türkçe'de bütün dünyanın çeviri olarak okuduğu çok büyük isimler varken biz bunları kendi dilinden okuyabiliyoruz. Ya mutlaka bir Yaşar Kemal okumak gerekiyor biz eğer Türkçe bir şeyler yazmaya girişiyorsak diye düşünüyorum. Veya bir Tanpınar okumak zorundayız, bir Tanpınar. Çünkü Tanpınar bu dilin mihenk taşlarından biri gibi. Bu kitapla, yani kitap tavsiye videosu zaten 5 tane çektim. 15 tane daha çekerim isterseniz ama Türkçeyi bu kadar iyi kullanan insanların önce bir nevi hatmetmek ve onların bu dili nasıl kullandığını öğrenmek çok önemli bence. Tabii ki iyi çevirilerle yabancı kitaplarda okuyacağız. Tabii ki dünya edebiyatından da okuyacağız. Bunun hani başka türlüsü mümkün değil. Ama bir o kadar da okumaya vakit ayırdığımız kadar yazmaya da vakit ayırmamız gerekiyor. O da oturalım kocaman romanlar yazalım ya da bir kitaba başlayalım ve bir yıl içinde bir kitap yazalım hiç gerekli değil. Zaten belki kitap da yazmak istemiyorsunuz. Herkes kitap yazmak zorunda diye de bir şey yok. Pratik yapmak, eli ve kafayı o şekilde düşünmeye ve çalışmaya alıştırmak Yani ikinci adım. Çünkü siz bir yola çıkıyorsanız o yolu biraz tanımamız gerekiyor ve ben bugün oturdum ve ben bugün Türk Edebiyatı'nın en iyi romanlarından birini yazacağım diye yazılmıyor romanlar. Her gün, her gün, her gün, her gün yazmak gerekiyor. Yani benim de şu andaki bu kitabı yazarken ve daha önceki kitaplarda da oturup hiçbir şey yazmadan kalktığım günlerde oldu. Ben hiç kimseyim bu arada baktığınız zaman. Bunun aynısını Orhan Pamuk da söylüyor. O masaya oturacaksınız ya da Murakami de söylüyor. Her gün o saatte 8.15'te masaya oturacaksın. Her gün bir şeyler yazmaya çalışmak. Bu bir egzersiz de olabilir, günlük de olabilir veya üzerine çalıştığınız bir hikaye, bir roman da olabilir. Ama her gün onun için bir şey yapmak, o tekerleği her gün döndürmek, her gün döndürmek gerçekten okumak kadar eşit olarak iyi yazmaya yol açacak bir alışkanlık diye düşünüyorum. Bir de naçizane tavsiyem, daha önce de bunu söylemiş olabilirim videolarda ama not almanın gücünü küçümsemeyin. Çünkü ben bunu aklımda tutarım denen hiçbir şey akılda kalmıyor, unutuluyor. Galiba şimdilik bu kadar. Çünkü diğer videolarda bunları açacağım için daha fazla spoiler vermek istemiyorum. Yine eğer yazmaktaysanız bize tavsiyeleriniz olursa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Veya başka sorularınız olursa tabii ki yazabilirsiniz ya da yorumlarınız. Bir sonraki videoda biraz daha detaya gireceğiz bu gibi konularda. Umarım yine de faydalı olmuştur diyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.